Merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldin. Sesim biraz e, bu seviyede kalacak çünkü geç bir saatte e, kayıt yapıyorum. Desteleri zamandan tası-, tasarruf <laughs> olması açısından ay dilim dolaştı. Öncesinde hazırladım. Lütfen desteni seç. İlk deste için bu kelebekli e, mavi şeyi koyayım. <laughs> Objeyi. Sonrası için de Yusufçuklu kırmızı objeyi koyayım. Sürelerini yazmak için koyduğum objeler özellikle. Destenizi seçin. Ee, biraz böyle geçmiş, gelecek, sizi bekleyen, e, zorluklar, güzellikler, daha doğrusu hayatınızdaki zorluklar ve yapabilecekleriniz, e, gelecek, geçmiş. <laughs> Biraz böyle çorba oldu ama anlatırken herhalde oturacak. Pekala, şimdi hızlandır, çay kahve hazırla, desteni seç, hızlandırarak izle. Ben artık ilk, e, olarak mavi kelebekli desteğiyle başlayayım istiyorum. Hoş geldin. İlk defa karşılaştıysak da, e, ailemize hoş geldiniz. Şimdi hmm, beraber niyet edelim istiyorum. Bu iyi. Enerjiyi de aktive etmek açısından. Sizler de benimle niyet edin. Zamansız bir zaman için kolektif ve bütünün hayrına işaretleri doğru okuyup sizleri doğru yönlendirmeye niyet ediyorum. Bu kelebeklerin <laughs> bize anlatacağı güzellikler var. Eğer, e, yakın zamanda kelebekle alakalı herhangi bir sembol, herhangi bir yerde görürseniz lütfen, e, nasıl diyeyim, burada dinleyeceklerinizle alakalı güzel enerjilerin çemberi oluşturduğumuz için, bu noktada bir çember olduğumuz için, bir aile grup olduğumuz için, e, üye olarak özellikle kanala, e, bunu sağlıyorsunuz. Sizlerle olduğunu bu enerji akışının unutmayın istiyorum. O size bir enerji işaret olsun. Tabii ki bu konuda çok sabırsızsanız sizler de, e, kelebek çizimleri yaparak buna destek <laughs> olabilirsiniz. Bu sizi rahatlatır, enerjinizi akıtır ve odaklanmanızı sağlar. Takıntılılıktan bahsetmiyorum. Rahatlamanız için belki köşeye böyle bir kelebek resmi çizebilirsin. Her neyse. Niyetimi duydun. Derin bir nefes al. Hadi bakalım şimdi. Senin, e, zorlukların neymiş? Seni zorlayan şeyler neymiş? Yardım alamamışsın ve, e, dönüştürememişsin. Haksızlıkları dönüştürememişsin.
Çok yalnız hissetmişsin kendini ve bir türlü öğrenmen, anlaman gerekenleri anlayamadığını e, düşünmüşsün. Hatalar bitmiyormuş gibi gelmiş sana ve kendi menfaatini koruyamamışsın, zarar görmüşsün. İnsanlar da seni bencillikle, cimrilikle suçlamış da olabilir. Burada aslında kendi menfaatini, kendi hakkını korumaya çalıştığını da anlıyorum. Peki neler yapabilirsin? Seni destekleyen şeyler ne olabilir? Bir kere bir eğitim, bir fikir değişimi, bir şey öğrenmeye başlamak veya tartışmalara kendini bilginle, şimdiye kadar öğrendiklerinle ve yardım etme bakış açınla katarak ilerleyebilirsin. Tabii ki çok çalışman gerektiği burada vurgulanıyor. Özellikle iş hayatında kendi sözünü geçirebilmek için, doğru iletişim aslında kurabilmek, anlaşılabilmek için iş hayatında kazancını belki hayırseverlikle ufak tefek de olsa yardımlar yaparak burada az önce anlattığım zorlukların rahatladığını göreceksin. Burada niyet ederek bile, birine kapıyı tutarak bile iş hayatında bir güler yüz, bir seni anladığını e, ifade ettiklerinde teşekkür ederek, onlara da aynısını yaparak onları anladığını dengeli bir şekilde e, nerede ne zaman e, bilgeliğini ve yardımını ortaya koyacağını, maddiyat ve geçim anlamında özellikle e, fikirlerini savunduğunu, e, nasıl diyeyim, bu ilerlettikçe, bu anlamda bir şeyler yaptıkça güzelleşecek. Burada bir haksızlıkların senin menfaatine daha da ilerleyeceği şeyler varmış. Devam edelim. Çok karıştırdım. Böyle bir dilim dolaştı. Ne oluyor acaba? Anladım. Çünkü aslında kendi fikirlerinin, kendi tartışmak, anlaşmak istediklerinin bile birden e, sıfırlandığını, etkisini kaybettiğini, geçersizleştiğini görüyorsun. Ve bundan kendin de korkuyorsun aslında. Çabuk sıkılan birisin. Yaptıklarının yanlış olmasından, daha doğrusu şu an e, ne düşünürsen, ne ortaya koyarsan, insanlardan ne anlarsan ve onlara ne anlatırsan getirisinin çok olmayacağını, senin istediğin gibi olmayacağını, zaten içinden bir şey gelmediğini ve bunun seni üzdüğünü anlatan kartlar burada bunlar. Ve şunu da söylüyor, sıfırladığın zaman ve sana uzatılan yardımların, değerlerin, ilginin daha da çok, daha da çok farkında olursan bu noktada şükretme enerjisinde ve kendini kandırarak değil, azla yetinmeye çalışarak da değil, gerçekten sahip olduklarına dair şükür enerjisinde olup rahat bıraktığında tasaları neyle alakalı, insanların sana yardım etmesiyle veya senin de kendine yardım etmen bu noktada kendini geçindirmenle alakalı E, mızmızlanmayı bırakman gerekiyor diyor. Bu mızmızlanmayı bırakıp sana uzatılan güzellikleri, değerleri fark ettikçe rahatlayacaksın ve e, sıfırlayacaksın. Değiştiremediğin şeyler kendiliğinden sıfırlanmış olacakmış. Şimdi bir de e, bu zorluklar ve çözümlerle alakalı esas dönüşümlere bakalım istiyorum. Cennetin kapıları geldi ve yine mızmızlanma kartı geldi. Ama e, havadan gelen bir yardım vardır. E, yatırım yapmak istediklerinizle alakalı bunun farkında olmalısınız. E, olmayacağını düşünmemelisiniz. Bu noktada yardım da alırken özellikle affetmeniz gerekenler varsa affedin ve öfke kontrolüne ihtiyacınız varsa kesinlikle bunlarla alakalı güzel, iyi dönemler, bunların karşılığını kat kat alacağınız dönemlermiş. Neyle alakalı bir bakalım mı? Nişan geldi, düğün, evlilik, mutluluk, özellikle de aile saadeti, ailede mutlu olma, mutlu hissetme, çatı altındaki bolluk, bereket, beraber neşeyi paylaşabilmeyi anlatan kartlardır. Bakın çok sevgili, çok sezgisel, politik anlamda da insanları iyi anlayan, iyi idare eden, bolluk, bereket, her şarta uyum sağlayabilecek, sevgisi okyanuslar kadar derin, çok güzel ve derin sevebilen, sevgisinde iyileşmiş, ilerlemiş bir kral, kupa kralı bir baba figürüdür. Aynı zamanda çocukları çok iyi babalık eden biri içinmiş bütün bu yaşananlar, olanlar ve aktarılmanız gerekenler, siz konuyu daha iyi biliyorsunuz. Bakın Kılıç Kralı da geldi ve Kılıç Kraliçesi de buradaydı. Bir kere burada şunu anlıyorum artık. Ruh eşinizle tanışmış durumdasınız. Kova, Terazi veya İkizler burcuysanız ruh eşinizle tanıdığınızı düşünüyorum. <clears throat> Dört gün içerisinde de bir güzellik de alabilirsiniz. Lütfen az önce dediklerimi bir kere daha dinleyin bu noktada ve sizi bekleyen güzellikler, esas şeylerle alakalı da farkındalığınızı arttırın. Bir yandan şunu da söyler, bir yardım alacaksın. Hayatının aşkıyla evlenebilmek için sana yardım edecekler var veya bu süreci hızlandıracak insanlar var. Güzel haberler de yoldadır der. Dört gününe dikkat derim. Dörtlü vadelere dikkat derim ve nişan, sözleşme, sözlenme <laughs> gibi veya hiç böyle bir temanız yoksa bile ailede mutlu olmak, huzuru sağlamak, sevgiyle beraber olmak, çatı içerisinde o neşeyi paylaşabilmekle alakalı burada güzellikler var. Devam edelim.
Şimdi şunu da anlamak mümkün. Ee, iyileştirmek istediğiniz iş şartları var sizin ve ustalaşmak istiyorsunuz, terfi almak istiyorsunuz. Bunu başarabilmek için öncelikle e, iyileşmeyi seçmeniz lazım. Artık o acıyı çektiklerinizi, hissettiklerinizi, özellikle duygusal yükünüzü oturup kalarak, kendi içinizde tutarak, kollarınızı böyle bağlayıp kartın e, içindeki o çok pardon, tüccar öyle oturur. Beklemek değil ama aktarabilmek, akıtabilmek o enerjiyi, gururunuzu bile bu noktada doğru çalıştırabilmekle alakalı geçeceğiniz aşamalar varmış eğer bunları istiyorsanız. Geçmiş geçmişte kalacak, geçmiş bırakılacak ve sahicilik. Şimdi şunu anlıyorum ben, bu kadar aile teması geldiği için özellikle sizde sizi geçmişi bırakmamaya iten ve sürekli yapmacık davranan, geçmişi tekrar eden, geçmişten hıncını alamayıp sürekli e, böyle oradaki affedemeyişi püskürtüp duran, bu konuda yapmacıklıkta ısrar eden biri var. Bu kişi babanız da olabilir, özellikle bu kartlar çıkmışken, veya ailesel bir sorun, bir babasal figürde olabilir sizi yönlendirecek. Ama bu noktada artık sizin emek gösterdiğiniz, yolunuzu değiştireceğiniz, geçmişi geçmişte bırakacağınız, bu ağlardan kurtulacağınız ve kendi yolunuzda sahicilikle bakın suyun üstünde dahi gerçekten yürüyebileceğiniz bir aşamada mucizeler bekleyebilirsiniz. Cidden <laughs> ciddiyetle söylüyorum bunları. Geçmişte değiştirmek istediğiniz, affedemediğiniz her ne varsa bu güçte olduğunuz, bunu içtenlikle doğal olarak yapıp yaşayıp onun getireceği mucizelerle beraber olabileceksiniz umarım. Pekala, aktarmam gerekenleri aktardığımı düşünüyorum bu noktada. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Ee, sizleri seviyorum. Sesim için kusura bakmayın. Bu seviyede tutmam <laughs> gerekiyor. Geç bir saatte kayıt ettiğim için. Artık kulaklık sandı, umarım dinlemişsindir. Tabii ki istekleriniz varsa belirtmekten de çekinmeyin. Dikkate alıyorum muhakkak. Ben ikinci desteğiyle devam edeceğim. Hoşça kalın diyelim. Başka açılımlarda yine görüşmek üzere.
Evet. Hoş geldin. Eğer Yusufçuklu ikinci desteği seçtiysen şimdi onu yorumlayacağım. Ee, bir kaydı devam ediyor muyuz? Evet, ediyoruz. Çok güzel. Şimdi sen derin bir nefes al. Ben de bir niyet edeyim istiyorum. Ve ters yorumlamayacağım kartları. Bunu da belirteyim başta. Zamansız bir zaman için kolektif ve bütünün hayrına işaretleri doğru okuyup seni doğru yönlendirmeye, buradan kaderindeki en güzellikler için doğru mesajlarla ayrılmana niyet ediyorum. Hadi bakalım mı? Hayatındaki zorluklar nelermiş? Aziz geldi. Geleneksel kurallar, evlilik, bir baba figürü de olabilir. Ee, içinde bulunduğun standartlar, kurallar, dini değerler, senin prensiplerin e, gerçekten de burada kötü bir e, rolde, zararlı bir rolde. E, bir kere gücünü yanlış kullanmaya e, itiyor seni veya üstünde güç geçiren, senin güzelliğini kadersel olarak dizginlemeye, sıkıştırmaya çalışan, seni güçten düşürmeye çalışan şeyler varmış. Ters yorumlamayacağım. Kadersel anlamda biraz şanssız olduğunu düşünüyorsun ve iniş çıkışlarla dolu bir e, kader bu. Anladığım kadarıyla gücün bazen çok yüksek, bazen çok düşük oluyor. Bazen çok dinle, maneviyatla, kendi kurallarınla, düzeninle, çok prensipli, disiplinli hareket etmek istiyorsun. Ve bazen bütün ipler elinden kaçıyor. Her şeyi şimdiye kadar güç yetirdiğin, güçlü olduğun, denge sahibi olduğun her şeyi tepetaklak edebiliyorsun. Peki bu konularda çözümlerin sana iyi gelecek şeyler nelermiş? Çocuklarla ilgilenmek, çocukluk, yeni girişimler yapmak, vazgeçmemek, o canlılığı korumak, özellikle de yuvayı güzelleştirerek, tamamlanarak hem de e, statü anlamında kendi seviyenizi burada koruyarak ve çok çalışarak iş yerinizde iyi yerlere gelerek başkalarına hayırseverlik yardımı da anlatır. Statü ve sosyal e, ekonomik açıdan da iyi yerlerde refah içerisinde olmak, çocuklara bu alanı, yuvayı güzelleştirerek, yuvada mutlu ve canlı, neşeli olarak bu tamamlanmalara ulaşmanız gerek. Yani kaderi sorgulamak, size yapılan haksızlıklar olsun, güç geçirme olsun, yanlış kurallar olsun. Bu noktada bunlara takılmayı veya değiştirdiğinizde tepe taklak olduğunuzda dahi kendinizi suçlamayı bırakıp canlılığınızı hissedip bununla beraber bir bütün içinde dengelendiğinizi anlıyoruz.
Son olarak İmparator kartı ile bitirdik. Şimdi çözüm olarak aynı zamanda kendinizin imparator enerjisinde geçmeniz gerektiğini de anlıyorum. Sizin burada en güçlü olmanız gerek. Özellikle de kendi refahınızı, kendi yuvanızı sağlamak, çocukları mutlu etmekte adına bir anlamda bizler de hepimiz birer küçük çocuğuz. Kendimizle de hediyeleşebilmeliyiz. Kendi yapabildiğiniz kadar bu neşeyi, bu tamamlanmayı ve buradaki ısrarı, inadı, e, değişmezliği, sizin değişmezliğinizi denge, değişmezlik, güç ve otorite ile alakalı burada cevaplar ve çözümler geldi. Bakalım neden böyle oluyormuş? Bununla alakalı dönüşüm güzellik kartları almıştım. Kalbiniz çok acıyor. Bir kere ihanete uğramış veya yalanlara uğramış olabilirsiniz. Bir kalp acısı yaşamış olabilirsiniz. Veya sizin canınızı yıkan, yakan, gerçekten canınızı acıtmış, yolculuğunuz boyunca hiç mi varamayacağım, önümü hiç mi göremeyeceğim, bu yolculukta hep yalnız ve korkarak mı yürüyeceğim, karanlık mı olacak hep, ee, güzellikler neden beni bulmuyor ve zorlanıyorum diye üzülüyormuşsunuz. Bu anlamda neden gerçek cevaplar neler dediğimizde canınızı e, yakmamanız gerektiğini, kendi egonuzu dengelemeniz gerektiğini, bu noktada yalnızlığın da bazen tadını çıkarmanız, yalnızlığı kendinize bir acı olarak çektirmemeniz gerektiğini anlatan kartlar. Her şeyin bir güzelliği var. Yalnızlık geçicidir. Kaldı ki yalnızlık sadece e, Allah'a mahsus. Bunların farkında olarak o süreçlerin geçici olduğunu, o yolculukta da güvenle, huzurla, kalbinizi rahat bırakarak ve iyileştirerek ilerlemeyi unutmayın derim. Devam edelim bakalım sizleri bekleyen şeyler nelermiş. Artık uyumlandıysak sizleri neler bekliyormuş. Üç kart gelmiş. Peki. Şimdi uzak diyarlardan bir haber var. dört hafta ve altı gün içerisinde de dört haftalık süreçte artık savaşmak istemediğiniz şeyler için bile yeniden şevklendiğinizi, artık dinlenmeniz gerektiğini, daha fazla yapamayacağınız şeyler olduğunu düşünüyorsanız bile bu noktada sizin için iyiye gidecek, sizi aşama atlatacak, refaha kavuşturacak, gerçekten bolluk, berekete kavuşturacak atılımlar, zaferler elde edeceğinizi anlıyorum. Neyle alakalı derseniz kendinizi beğenmeyle ve başkalarına kendinizi beğendirmeyle alakalı olabilir. Bakalım devam. Güneş kartı geldi.
Şimdi burada bir haksızlık, e, yalan, ihanet, kandırmaca öne çıkıyor. Özellikle de kendinizi kandırmak, acı çektirmek güzelliklere rağmen e, burada güzel bir günün dahi, güzel bir günün dahi tadını çıkaramadığınız, acı çektiğinizi ve kendinizi kandırmak veya e, sizi kandıranlarla uğraşmak istemediğinizi anlıyorum. Devam edelim mi? Bir kere kendi kendini kabullenme ve zihinsizlik geliyor ama desteğin içerisinde güneş kartını da çıkarabilmiş durumdayız. Şöyle söyleyeceğim, içten içe kendinizi beğenmediğinizi burada görüyorum ve kendinizi beğenmek, iyi hissedebilmek için bazen çok fazla güçlü şeylere ihtiyaç duyuyorsunuz. Öyle ki e, mutsuz ol, olmamak için hiçbir sebep kalmasın istiyorsunuz. Halbuki böyle bir şey gerçekçi değil. Hayatta her zaman acılar olacak. Acılar her zaman hayatın gökyüzünün içerisinde dahi bir yerlerde olacak. Kıtlık, yanlış şeyler, köklerin kuruması, çiçeksizlik, verimsizlik bu noktada hep olabilir, olabilir diyorum. Sizi bulacak demiyorum. Ama bununla barışık olmayı, bunu rahat bırakmayı ve kendi güzelliğinize, kendi ışığınıza inanmayı seçmelisiniz. Acılara değil, acıları yok etmeye hiç değil. Acılar, acı verici şeyler hep olacak. Ama siz kendi ışığınızı yükseltmelisiniz. Kendi ışığınızı hissetmeye odaklanmalısınız. Acı kısmını, gaddarlık kısmını, zorbalık kısmını zihinsiz bir şekilde kalarak oraya dikkatinizi hiçbir şekilde, hiçbir şekilde vermemelisiniz. Bu konuda tetikte dahi olmamalısınız. Tetikte olursanız onu çekersiniz, onu çağırmış olursunuz. İnsanların hataları dahil, hayal kırıklıkları dahil bu tarz şeylerle uğraşma, uğraşma diyen kartlar bunlar. Kendini kabullenmelisin, kendini rahat bırakmalısın, yalancılarla uğraşmamalısın diyen kartlar geldi. Pekala, umarım sana aktarmam gerekenleri aktarmışımdır bu noktada. Sesimi kısık tuttum, e, anlayışını rica etmiştim. Geç bir saatte kayıt yaptığım için. Her ne zaman bu videoya denk gelirsen umarım faydalanırsın ve rahatlarsın. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyeceğim bu noktada. Ve tabii ki istediğiniz açılım konuları varsa lütfen yazmaktan çekinmeyin. Muhakkak ki değerlendirmeye gayret ediyorum onları da. Evet, böyleydi. Ayna Tarot'tan bu kadar. Sizleri seviyorum. Başka açılımlarda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.